Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da Haşimoğulları Mobilya'yı sizlere tanıtıyoruz. Değerli dostlarımız, Fikret Haşimoğlu'nun sahibi olmuş olduğu bu mobilya mağazasını sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Burası neresi? Burası Bahçıvan Mahallesi, Sıhke Caddesi, No yirmi sekiz bölü B, İpek Yolu, Van'da değerli dostlarımız. İrtibat telefonu veriyorum. sıfır beş yüz otuz iki altı yüz altmış yedi altmış iki yetmiş beşten buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Gerçekten çok büyük bir mağaza. Hakikaten sizlerin burada yatak odası, vitrin takımları, koltuk takımları, her türlü sehpa takımlarını buradan en güzel bir şekilde bulabilirsiniz. Değerli dostlarımız, Haşimoğulları Van'da bir markadır aynı zamanda. Şimdi sizlere HAŞİMOĞULLARI Mobilya mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyorum sevgili dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, şimdi ne yapıyoruz? HAŞİMOĞULLARI Mobilya mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Fikret Haşimoğulları bu güzel mağazayı Van'da Sıhke Caddesi'nde Hazreti Ömer Camii'nin aşağısında bu güzel mağazayı sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız sevgili dostlarımız. Evet, şimdi böylesine güzel mağazayı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Haşimoğulları mağazası senetsiz, kefilsiz, kredi kartsız, on iki ay, yirmi dört ay ve de otuz altı ay taksitlerle sizlere hizmet sunuyorlar. Bu güzel HAŞİMOĞULLARI mağazası hakikaten çok güzel, çok büyük. Aynı zamanda çeşitleriyle sizlerin hizmetinizde değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi muhteşem bir mağaza. Hakikaten şimdi içeri gireceğiz ve de bu güzel muhteşem mağazayı sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarımız. Görüyorsunuz değerli dostlar. Muhteşem gerçekten. Çok güzel bir mağaza. Evet değerli dostlarımız. Evet, şimdi en güzel bir şekilde burayı tanıtıyoruz değerli dostlarımız.
Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da HAŞİMOĞULLARI Mobilya mağazasını sizlere tanıtacağız. Sevgili dostlarımız, Fikret Haşimoğlu'nun bu güzel mobilya mağazası nerede değerli dostlarımız? Bahçıvan Mahallesi, Sıhhiye Caddesi, No yirmi sekiz bölü B, İpek Yolu Van'da değerli dostlarımız. Buraya aynı zamanda internetten w w w nokta haşimoğulları nokta com'dan ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Haşimoğulları et gmail nokta com'dan da buraya ulaşabilirsiniz. Sabit numara veriyorum değerli dostlarımız. sıfır beş yüz otuz iki altı yüz altmış yedi altmış iki yetmiş beş'ten de ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Hakikaten burada yatak odası, koltuk takımı, vitrin takımları, masa takımları, sehpalarıyla gerçekten muhteşem bir ürünleri olan HAŞİMOĞULLARI Mobilya e, mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız sevgili dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Burayı en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Haşimoğulları'nın bu güzel ürünlerini sizlere tanıtıyoruz. T V ünitesi, masa takımları, gördüğünüz gibi şifonyeler, sehpa takımları, muhteşem sehpaları, berjelleri, evet, yine sehpa takımlarımız değerli dostlarımız, yine muhteşem kardolaplarımız görüyorsunuz. Gayet böyle ferah. Evet değerli dostlarımız, muhteşem bir yatak odasını sizlere tanıttık. Yine bir koltuk takımı. Gerçekten muhteşem takımlar. Sehpalar, masa takımları.
Evet değerli dostlarımız, yine çok güzel bir yatak odasını sizlere tanıtıyoruz. Değerli dostlar, gerçekten saraylara layık yatak odası takımları gerçekten muhteşem. Tebrik ediyoruz. Böylesine güzel yatak odalarını. Evet, yine bir koltuk takımı ve de berjenleri. Gördüğünüz gibi masa takımı muhteşem. Değerli dostlarımız, yine sizlere muhteşem bir yatak odası. Hakikaten takdire şayan. Sehpalarımız. Tebrik ediyoruz. Helal olsun diyoruz. Evet sevgili dostlarımız, yine Haşimoğulları'nın ikinci katında üç bin metrekare alan içerisinde muhteşem ürünlerini, koltuklarını sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Hakikaten muhteşem ürünler, gerçekten takdire şayan bir şekilde sizlerin hizmetinizde değerli dostlarımız. Avantgard Mobilya gerçekten çok güzel. Envai çeşit masa takımları, koltuk takımları, vitrin takımları gerçekten çok güzel.
Tebrik ediyoruz. Fikret Haşimoğulları'nı gerçekten tebrik ediyorum. Böylesine güzel bir mağazayı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Muhteşem, gerçekten helal olsun diyoruz. Bercelerimiz, muhteşem bir ambiyans gerçekten. Gök mavisi, muhteşem bir takım. Tebrik ediyoruz. Harika koltuklar. Hakikaten muhteşem. Helal olsun. Helal olsun, helal olsun. Tebrik ediyoruz. Böylesine güzel ürünleri sizleri HAŞİMOĞULLARI Mobilya mağazasına bekliyoruz değerli dostlarımız.
Her zaman yanınızda. Türkiye'nin güven.